Meşhur değiliz ama adımızı illa bir yerden duymuşsunuzdur. Efsaneyiz oğlum biz. Sizin gibi teneke değiliz.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var.
Bir zamanlar burası mert insanların diyarıydı. Şimdi bakıyorum da çapulcuları doldurmuşsun buraya kardeş. Ha?
Ben silahımı yanımdan ayırmam. Bana ekmekten aştan daha yakındır silahım.
Öyle mi? Niyeymiş o?
E mesleğimiz konumumuz icabı.
Nedir senin mesleğin?
Kabadayıyım.
Seni sınayacaklar yeğen. Sana soracaklar.
Ne soracaklar dayı?
Ne soracaklar yeğen? Bir tarafta melek, bir tarafta şeytan. Ne soracaklar sana?
Dik duranın düşmanı çok olur. Kendimden biliyorum.
Bizim namımız belli, onların namı belli. Kim dut ağacıysa...
Kim ne derse desin yeğen. İntikam güzel şey.
Bak benden size bir tavsiye, en kötü günümde düşürmeye çalışın beni. Çünkü iyi günümde birinize bile nefes aldırmam.
Bu rüya benim öyle mi? Bu rüya benim öyle mi? Bu rüya benim öyle mi? Bir rüya benim de bu rüya değil. Bu rüya benim.
Cihat sarsılmaz gelmiş. Fırsatını bulunca çıkar tepemize.
Valla tepemize talip olan çok da daha yüreği yetip de karşımıza çıkan yok.
Çöp tenekesinden çıkan kediden korkuyorsunuz. Memlekette babayım diye gezdiniz.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
Cihat sarsılmaz gelmiş. Fırsatını bulunca çıkar tepemize.
Valla tepemize talip olan çok da, daha yüreği yetip de karşımıza çıkan yok.
Arkamdan kuyu kazmanıza gerek yok. Ben zaten uçuruma yürüyorum. Devam ki.
Alayınız bela alsanız ne olur be. Topunuz elli gram etmezsiniz. Beni tanıyor musun? Mesleğim marangozluk. Senin gibi çok kereste geldi geçti elimden.
Tanıdığınız herkese söyleyin. Bize yanlış yapan yaşamaz.
Üryan geldim yine, üryan giderim. Ölmeme yerde armağan.
Gerçeklere talip olanlar, bedel ödemeyi göze alanlardır. Yoluma taş koymak için fazla geridesiniz. Dik duranın düşmanı çok olur. Kendimden biliyorum.
Bizim namımız belli, onların namı belli. Kim dut ağacıysa o sallanır.
Çöp tenekesinden çıkan kediden korkuyorsunuz. Memlekette babayım diye gezdiniz.
Hepimizin kendine dikkat etmesi lazım.
O kendine dikkat etsin dayı.
Kim kimin dengi neyin dengi, kimin rengi ne rengi bilmem ama bildiğim tek bir şey var. Senin rengin kahperengi. Kimin ne olduğu belli de kime ne olacağı belli değil.
Kahpe seni!
Gece kurt ile beraber olup koyuna saldıracaksın. Gündüz çobanla beraber yas tutacaksın. Sürüden ayrılanı kurt yer diye kardeş. Bütün kurtlara haber verin. Biz o sürüden ayrıldık.
Bu neydi lan şimdi? İdaredir abi. Parasına sokun. Hazırlanın lan. Eli titreyenin elini sikerim oğlum.
Kavga mı edelim arkadaşlar? Hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani?
Parasına sokun. Hazırlanın lan. Eli titreyenin elini sikerim oğlum.
Yaptıklarım için pişman değilim ha. Aklım ala yapmadıklarımdan.
Bilmiyor musun? Su uyur, düşman uyumaz.
Uyumuyorlar zaten.
Ay aslanım.
Hepsi mezarda.
Ha buraya.
Bir aslan kükrediği zaman kaplan bile susar.
Dirilir, dirilir, dirilir gelirler. Huzurum mahşerde.
Bir ceylan gözlüye gönül bağladım. Dinmeyen sevdanla yürek dağladın. Bazen seller gibi coşup çağladın.
Servetimi döker makine getiririm Sivas'a. Kanıma girmeyin, delirtmeyin beni. Oyuncaklarınızdan soğudurum sizi, akıllı olun bak.
Deli gönlüm kapattı mı coştu mu? Çanakkale'yi çarptı düştü. Dert ettiğin üç beş hain kuş mu?
İzleyin izleyin. Uzaktan izlemeye devam edin. Yakından tehlikeli olabilirim çünkü.
Sen kimseye çalışmıyorsun ama ben Azrail'e çalışıyorum.
Hi Jack.
B M.